Muhalifleri, kendisine biat etmeyenleri ve esasen toplumun büyük bir kesimini bir yudum suya muhtaç eden bir zümre var. Bu seçkinci azınlık oluşturdukları bu çölde kendilerine bir güzel vaha yaratmış, günlerini gün ediyorlar. Çalsın Deli Bekir oynasın bizim Hıdır tadında, kimi saraylarda, kimi de rezidanslarda tatlı bir hayat yaşıyorlar. Hukuk eğip büken bu azgın azınlık yargıyı bir silah gibi kullanmayı çok sevdi. İstemedikleri kişi ve gruplara, muhaliflere, doğruları söyleyenlere, hakkını talep edenlere bu silahı kullanmaktan imtina etmedikleri gibi büyük bir haz duyduklarını saklama gereği dahi duymuyorlar. Her gün vites artırarak icra ettikleri husus, hukuksuzluklarında sınır tanımayan bu pervasızlığa cesaret veren ise maalesef herkesin kendi mahallesine uğramadığı sürece başkalarına uygulanan adaletsizliklere ses çıkarmaması, hatta oh demesi vurdum duymazlığıdır. Dün başkasına, bugün diğerine, yarın bize doğrultulacak olan yargı silahına karşı tüm demokrat ve vatanseverlerin amasız tek ses ve tek yürek olma zamanı geldi ve hatta geçmektedir. Şimdi aylardır toplumu büyük bir beklenti içinde bırakarak ha geldi ha gelecek diye arafta beklettiğiniz bu infaz düzenlemesini huzura getirdiniz. Ne geliş ama şairin mısralarında kurt geldi, kuş geldi, söylemine de Yusuf gelmedi dediği gibi gelmesi arzu edilen, beklenilen hiçbir şey bu metinde yok. Mesela adalet yok, eşitlik yok, öngörülebilirlik yok, beraat-ı zimmete saygı yok, temel hak ve özgürlüklere riayet zaten yok. Ne var peki?
Sayın, Sayın Özdağ, e, süreyi bir tutalım izin verirseniz. Değerli milletvekilleri, genel kurulda gerçekten yüksek bir uğultu var. Değerli hatibin sesi gür olduğu için sizi bastırıyor ama konuşmalar gerçekten anlaşılmıyor. Lütfen saygıyla hatibi dinleyelim ve uğultuya meydan vermeyelim. Sayın Özdağ, buyurun.
Burada grupta olmadıkları zaman, genel kurulda olmadıkları zaman biz şekbacı oluyoruz. Niye yoklar diyoruz. Geldikleri zaman da karar yeter sayısıyla geliyorlar. Bu sefer de kendi aralarında konuşuyorlar. Bu kanun teklifi ne diyor diyerek acaba bir kulak kabartmak, bir cali bir dikkat olmak gibi bir özellikleri de yok. O nedenle ben diyorum ki kendi aranızda sık sık konuşuyorsunuz. Ne olur hiç olmazsa muhalefet ara sıra dinleyin ve ara sıra dinlediğiniz zaman da burada zaman zaman da işte bizim vermiş olduğumuz bir meclis araştırma önergesine evet deme lüzumunu hissediyorsunuz ve araştırma komisyonunda kuruluyor. Ne var peki sosyal medyada gündem olan bazı hususlara ceza artırımı, İnfaz tedbirleriyle alakası olmayan noterlik ve trafik cezaları hakkında bazı düzenlemeler ve Anayasa Mahkemesi'nin K Y K ile ilgili değil, kanun ile yapman gerekir dediği kanun hükmünde kararnameleri uygulamaları var. Başka ne var? Mesela huzura getirilen güya yargı paketi daha kanunlaşmadan yansıyan ilk görüntüleri var. Yüzlerce siyasetçi, belediye başkanı, bürokrat ve muhalif olduğu düşünülen insanları azılı bir suçlu gibi hiza istikamet ve yanaşık düzen mantığı ile dizerek ekranlara servis etmek var. Peki mağdurlar, adalet bekleyenler, umut arayanlar, devletin sözüne güvenip evet benim devletim söz verdiyse yapar diyenlere bu pakette sadra şifa olmayan bilindik klişe işler ve ceza artırımları dışında başka ne var Allah aşkına? Gelecek zamanlara ertelenen yeni muştular, müjdeler var. Tıpkı yedi, sekiz, dokuz ve nihayet huzurdaki bu onuncu yargı paketine kadar ertelenen müjdeler gibi. Bu sefer de on birincisi adres olarak gösteriliyor. Vallahi kurnaya su gelinceye kadar kurbanın gözü çıkar diyerek Anadolu'da güzel bir söz var. Herhalde öyle olacak gibi. Aslında iktidar en iyi bildiği işi yapıyor. Milletimize ve beklenti içine soktuğu mağdur ve adalet arayan toplum kesimlerine deveyi yardan atlatan bir tutam ottur muamelesi çekiyor. Her zaman yaptığı gibi problemleri zamana yayıyor, kanıksatıyor ve bütün anormallikleri normalleştiriyor. Bunu yargı ile yapıyor, medyası ile yapıyor, kurşun askeri gibi olmuş bazı milletvekilleri, bazı siyasetçileri, yazarı, çizeri, trolleri, hocaları, S T K'ları ve kurumlarıyla yapıyor. Bugün hukukun ayaklar altına alındığı dağdaki çoban bile söylüyor. Ama ikide bir yargının tarafsız ve bağımsız olduğunu söyleyen iktidar sözcüleri ve Adalet Bakanları bu söylediklerine kendileri bile inanmıyorlar. Yargı mensupları arasında yapılan bir iç ankette yargıya güven sorulmuş, neredeyse yüzde yetmiş oranında güvenmedikleri beyan etmişlerdir. Yahu yargı mensupları bile yargıya güvenmiyor. Sizler ne anlatıyorsunuz bu masalları? Tüm bu gerçeklikler orta yerde durmaktayken sadra şifa bir şeyler varmış gibi ikide bir kamuoyunu meşgul eden yargı paketlerinden, bu yargıdan adalet mi bekleyeceğiz? Covid on dokuz yasasındaki eşitsizlik ve çarpıklıkları bu teklif ile düzeltmiyorsunuz. Bir yasa düzenlemesi yapıyorsunuz. Özrü kabahatinden büyük. Her işiniz böyle. Yalap çalap huzura getirdiğiniz kanun düzenlemeleri çıksa bir dert, çıkmasa başka bir dert. Niye bir işi düzgün yapmıyorsunuz? Muhalefetin uyarılarına kulak tıkayınca büyük siyasetçiler mi oluyorsunuz? Torba kanunlarla zaten her şeyin işin içinden çıkılmaz hale getirdiniz. Ne kanun sistematiği ne kurumsal bir yapı bıraktınız. İçini boşaltmadığınız maalesef bir kurum kalmadı. otuz bir Temmuz Covid yasası diye de bilinen infaz düzenlemesi de böyleydi. <clears throat> Aylardır bunu konuşup durduk. Kamuoyu bu adaletsizliğin düzeltileceği umuduyla büyük bir beklentiye sokuldu. Peki huzurdaki bu düzenlemenin ana konusu ve beklentisi olan bu husus niçin bu metinde yok? Siz milletimizle alay mı ediyorsunuz? Yahu bir saniye adaletle hükmetmenin bin yıl nafile ibadetten eftal olduğunu kim söylüyordu? Hazreti Muhammed söylemiyor muydu? Peygamberimiz söylemiyor muydu? Bu Covid otuz bir Temmuz kaç yılında çıktı? İki yıl önce çıktı. İki yıldır bu insanlar arasındaki adaletsizliği görmüyor musunuz? Görüyorsunuz. Dörtte dördü de görüyordunuz. Yani mükerrer suçları. Adalet Bakanı söylemedi mi bunu? Söyledi. O günden bugüne bu insanlar cezaevlerinde yatıyorlar. Haksızlık var. Şimdi biz size desek ki bir günlüğüne bir şahsı hapishaneye tıkalım desek ne çekersiniz? Hangi ızdırabı duyarsınız? Aileniz hangi ızdırabı duyar? O nedenle görmüyor musunuz? Görüyorsunuz. Düşün, düşünün lütfen. otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç Önce kesin olarak hüküm verilen kişileri bundan yararlandırdınız. Ama aynı tarihte aynı suçu işlemiş ve aynı cezayı almış olan diğerlerini ayrı tuttunuz ve bu kişileri cezaevlerinden çıkart çıkmadılar. Yahu yargı işini yapmamış, ceremesini vatandaşa yüklemişsiniz. Ha, kanun böyle diyebilirsiniz. Cezası olanlar infazdan faydalanır fakat cezası olmayanlar, henüz ceza almayanlar bundan faydalanamaz diyebilirsiniz. Ama gördünüz bu haksızlığı. Nasıl ki torba yasalar getirirken istediğinizi bir madde halinde, hatta gerekli görürseniz madde ihtasları halinde yapıyorsanız bunu da onu gün bir hafta sonra yapabilirdiniz. Bir haksızlığı gördünüz. Niye yapmıyorsunuz? Neye gücünüz yetmiyor sizin? Kanun hükmünde kararnameyle neye gücünüz yetmiyor? Kanun hükmünde kararnamenin kararnameyle neye yetmiyor? Cumhurbaşkanlığı kararıyla neye yetmiyor? Söyler misiniz bana? Oy çokluğunuzla neye yetmiyor? Niye yapmadınız bunu? Bir, bir seneyi geçkin süredir bu insanlar mağdur olarak bekliyorlar. Şimdi değerli milletvekilleri, ben söyleyeyim niye yapmadığınızı. Talimat gelmediği için. Çünkü yüksek rakımlı yerlerde olanların birilerine olan kini henüz bitmedi. Şöyle düşünülüyor sanırım. Biz bu kanunu çıkarırsak malum herkesi kapsayacak. E ne var bunda, değil mi? Varmış demek ki. Bu sebeple birileri de bu kanundan istifade etmesin diye başka da bir yol bulamadıkları için söz konusu otuz bir Temmuz Covid infaz düzenlemesi bu tekliften çıkarıldı deniyor. Kimin talimatıyla? Elbette birilerinin talimatıyla. Söz konusu çekincenin P K K'lı teröristlerle ilgili olmadığını, onların affedilmesinin sorun edilmediğini ama mesela tırnak içinde cemaat sahibiyle ceza almış kişilerin bu düzenlemeden yararlanacağı endişesiyle konun, konunun ertelendiği söyleniyor ki tüm emarelerde maalesef bunu gösteriyor. Böyle bir zihniyetten ülke millet için hayırlı bir adalet, bir iş beklenir mi? Ne demek birileri faydalan, faydalanabilir ama birileri asla. Burasını kabile devleti yapmaya yemin mi ettiniz? Her şeyin içini boşaltmaktan utanmadınız gitti. O zaman şöyle yapalım. Aynı anda iki kanun çıkaralım. Biri P K K için af, diğeri iş, iş, istemediğiniz kişi ve kesimler için ekstra ceza getirsin. Şimdi biz buna ne diyeceğiz? Adalet mi diyeceğiz? Bakın tam da bu durumu anlatan ibretlik bir hikaye var. Padişah tebdili kıyafet ile yakın köyleri dolaşmaya çıkar. Bir eve misafir olur. Kim olduğunu söylemez ama evin sahibi bu kişilere çok iyi davranır. İkramda bulunur, hürmet eder. Sonra padişah başka bir evin kapısını çalar. Orada da kim olduklarını söylemezler. Bu evin sahibi de gelenlere çok iyi davranır. Halkının bu şekilde olmasından çok memnun olan padişah ev sahibine kim olduğunu söyler ve şöyle der: dile benden ne dilersen. Ev sahibi misafirlere çok iyi davranan o bu hürmetkar adamın cevabı ilginç ve bir o kadar da dramatiktir. Efendim, tek gözüme mil çekilmesini istiyorum. Yani tek gözümün köreltilmesini istiyorum. Çünkü komşusuyla problemi vardır. Bu sefer de komşusunun iki gözü çıkartılacaktır. Sanki bugünleri anlatıyor gibi bu hikaye. Değerli milletvekilleri, huzurdaki torba teklifi dokuz farklı kanunda değişiklik ve düzenleme getiriyor. Suç işlenmesinin önlenmesi, caydırıcılığın uygulanması, trafik düzenlemesi, toplumsal huzurun güçlendirilmesini amaç edindiği söyleniyor.
Hükümlülerin bir yıllık denetimli serbestlikten faydalanması için ceza infaz kurumunda geçirmesi gereken sürenin onda birinin geçirmesini amaçlıyor. Konutta infaz gibi kadın, çocuk, ağır hasta veya altmış beş yaşını bitirmiş kişilerle ilgili görece iyileştirmelere sözümüz yok ama mesela çocuk hükümlerinin infazına, çocuk kapalı infaz kurumlarına başlanmasına itiraz ediyoruz. Niyet iyi gibi görünse de bu düzenleme mağduriyetlere yol açacaktır. Ama vatandaşlarınızın esas vatandaşlarımızın esas beklentisi olan Covid on dokuz izni kapsamında denetimli serbestlikten yararlananlarla aynı durumda olan ancak bu haktan mahrum bırakılan hükümlülere eşitlik ilkesi gereği denetimli serbestlik imkanının tanınması
Sayın Özdağ, lütfen tamamlayın.
getirilmedi. Ve biz buna tümden itiraz ediyoruz. Adalet ise herkese, hukuk ise her bir kişiye eşit ve adil olarak tesis ettirilmelidir. Hukuki belirliliğin sağlanması konusunda mesela infaz hakimlikleri arasındaki uygulama farklılıklarının giderilmesi için açık, net ve yoruma mahal vermeyecek bir yasal düzenleme yapılması bu kadar mı zor, anlamak mümkün değil. Daha basit bir infaz düzenlemesini bile eline yüzüne bulaştıran bu iktidarın yeni ve sivil bir anayasa yapacağını düşünen varsa şimdiden uyarayım. Şimdi diyorlar ki bu zihniyetten ülke ve millet lehine sadra şifa bir icraat çıkmaz. Tırnak içinde demokratik bir anayasa yapmaktan bahsetmeyerek en azından dürüst davranıyorlar. Anayasa değişikliği yapacaklarmış. Anayasa değişikliği mevcut anayasaya uymayanlar, Anayasa Mahkemesi'nin kararını uygulamayanlar ve aynı zamanda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararına uymayanlar ve de bizim milletvekillerinin soru önergelerine cevap vermeyen ve bununla ilgili işlem yapmayan birilerinden anayasa değişikliği teklif etmek bir noktada bence, beni bağışlayın ama biraz
Sayın Özdağ, teşekkür ediyorum.